Hadi Minecraft. Minecraft da olur aslında. Doğru diyorsun.
Olur.
Ama ne yapacağız ki Minecraft'ta? Her şeyi yaptık gibi hissediyorum.
Ev. <laughs> Bir daha ev.
Evet.
Bir daha ev.
Evet bitti ya. Tamam, takibin için teşekkür ederim Ahmet Derviş Duman.
Aa.
Aa, ya askerdim.
Adam askerden abone oldu ya. Adam askerden abone oldu.
<laughs> Kral. Ha, duyamıyor muyuz? Jestle teşekkür et. Tamam tamam. Ahmet.
<laughs> Annene.
Ahmet. Belki bugün de bir teşekkür edelim bize bu sunucuyu bağışladığı için. Sağ olasın Cemre. Oha, <laughs> Cemre kez modluk yaptı.
Ya nasıl?
Bakın şeyime, papağanıma.
Banlayayım mı?
Bu benim papağanım.
İnşallah kurabiye yer papağanın.
Ya seni döverim kızım.
Oğlum çıkın da gireyim.
Çıkın yani tavuk. Gezdirsene. Ay tamam, gezdireyim size dünyamı. Şimdi ay önce evimden başlayayım.
E bir daha atacak.
Merhaba Eren. Bu Eren.
Allah.
Ee, şimdi evimizin alt katı böyle ama daha bitmemiş. Evimizin alt katında bir tane oda var. O da Cenk'in odası.
Evimizin alt katı mı var?
Burası Cenk'in odası. Allah. E, sunucudaki diğer insanlara yapmıştık ama onlar bizi terk edip kendilerine şato yaptılar.
Diğer insanlara.
Cenk Bodrum'da kalıyor çünkü Cenk'i dışladık. <laughs> Burası bizim odamız.
Benim yatağım nerede?
Ad- Benim adım Merve değil bu arada.
Şatoya da bakabilir miyiz? Çok merak ettim. Kim?
Haberiniz olsun. Gerçekten. <laughs> Ondan sonra burası bizim odamız. Burası balkon. Balkonu ben kendim dizayn ettim. Modern bir balkon. Ah. Burası da portalımız.
Ben gördüm.
Bu portal için çok uğraştım. Sonra buradan gidiyoruz. Buraları evet Eren yaptı. Biz yayında değilken yaptığı için Eren'e çok kızdım. Buradan bir köprü yapmış kendileri. Böyle gidiyorsunuz. Sırat Köprüsü. Buraya yazmışlar ki köprünün üstüne ve çitin üstüne çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Yani köprüye çıkmadan buraya geçmeniz lazımmış. Sağ ol et için. Bir yıldır et yemiyordum. Burası Erenlerin şatosu.
Ee, bu ne?
Tavuk bu da. Bu tavuğu ben doğurttum. Ee, burası Erenlerin şatosunun içi. Boş birazcık. Yataklar var. sekiz saatini vermiş. Doğrudur. Ben yoktum.
Enayi.
Çünkü biz siz oynadılar. Burada da e, Gülşah'ın evi var. Böyle hemen çatıdan girdim evine kızın.
Allah.
O da çok uğraştı evi için. Alt kata girişi yok ama üst katının. Ha, buradan iniyorsun dışarıdan, tamam. <laughs> Evet, alt katı da böyleymiş. Gülşah'ımızın evi de böyle. Aa, burası da varmış. Böyle bir yer de yapmış. Bir şey diyeceğim. Siz bunu hileyle yaptınız. <laughs> Hayır. Sus.
Eren.
Fazla geniş olmuş. Bu kadar geniş.
Fazla geniş.
Girin buyurun, hoş geldiniz. Aa ya. O ses nasıl çıkardım acaba?
Buyurun olsun.
Şu ağaçlardan kullanmışlar. Tamam hadi inandım, tamam. Öyle yani, evimizin dünyamız bu. Size tanıttım. Fizik yetenekleri var çünkü Kenan'ın kalbini çaldı.
Abla o zaman sana bir ev hediyem var.
Kenan'ın kalbini çalabildim mi ya? Çalamadım.
Abla Creeper.
<laughs> Sağ ol.
Ama
Hilekarlık yapmıyorsunuz. Adam gibi burada Minecraft erkek adam hile yapar mı?
<laughs> adam gibi.
Erkek adam hile yapar mı? Buraya da çit koymuşlar takılıp düşmeyelim diye. Ay bu arada bakın armadillomuz da var. Size onu göstermeyi unuttum. Salak korkuyor bizden. Da papağanım.
Eren'in hilesini buldum.
<gasps> Buraya hileyle balık mı koydunuz? Çok tatlı olmuş.
Tamam sen şey yap, ben sana şey yapacağım ya.
Ah, ölüyorum.
Eren.
Balon balığı. <laughs> Uzak durun ya papağanımdan.
Oo. <laughs> Dur atlayamıyorum ki.
Gel yavrum biz gidelim.
Dur aşağı atlayayım ha.
Aa, omzumda mı şu an? Aa, omzumda. Fotomu çekin. Ya. Yavru balon balığı mı o? Çok tatlı. Bu ne?
Abla
Tamam. Ah. Ya tatlıydın az önce.
vurma vurma çocuk.
Allah kahretsin. O zaman mob farm yapalım.
O zaman mob farm yapalım.
Hadi mob farm yapalım, tamam. Taş mı lazım?
Tamam Eren sen yap, biz izliyoruz.
Göğe mi çıkacağız?
Nerede topluyorsun taş? Bu arada senin kırmızı şey yok ortalıkta.
Evin yanında. Benim kırmızı şey? Ne?
Abla.
Papağanım nerede? Papağanı öldürmüş mü?
Uzak yerlere koy. Hayır, yalan. Uzak yerlere uç, ailesinin yanına gitmek istemiştir belki.
Papağanım nerede? Nerede papağanım?
İşte Allah Allah. Ya ailesinin yanına gitti.
Ya buradaymış işte, beni germeyin. Benim fobim var. Geçen sefer papağanımı öldürdü bunlar.
yirmiyi üçe böleceksin Eren. Benim matematik
yirmi stack yaparız. yirmi üçe mi bölecek? Niye? Ben dördüncü stack'teyim şu an.
miktarı. Ben daha birinci siteyi yapmadım.
Oo Cemre. Kaç bit yayın? Düşük ya, iki buçuk falan. <laughs> Sen int lazım sana. Ha, o sorun o mu? <laughs> iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben de geliyorum.
Ben de on tane yaptım valla. Daha bir tane kazmam.
Daha
<laughs> Patladın galiba. Ya yine kendi evinin yanına mı yaptırıyorsun? Gel burayı yapmıyoruz. Benim evimin yanına yapacağız. Ne of ya. Kendi evinin yanına yaptırıyor. Bir de amele çalıştırıyor sanki.
ya T P atın be.
Eyvah, creeper patlayacak.
Eren yeter.
Eren. Neyse Eren gel burayı yapıyoruz.
Eren gel.
Ay bir dakika. Senin de eve mi gidiyoruz? Kafam çok karıştı.
Bizim eve daha yakın oluyor o zaman.
Bizim ev nerede ki? Aa iyi tamam gel buraya yapalım ya. Ben burada kendime taht yapıp Cemre'nin orayı kazmasını izleyeceğim.
Şeyim yok Eren. Ver.
Ay.
Şeyim yok ki.
Tamam.
Crafting table.
Kendime taht yaptım, onların kazmasını izliyorum şimdi.
Eren.
Sana Cemre.
Dur, dur karı dur.
Ben yayıncıyım diye çalışmıyorum. Benim hakkım.
Odunum yok, odunum. Aa, Enderman.
Bu Enderman bana aşık bu arada şimdi.
Eren çalışsana ya abla. Ben çalışmayınca beni dövüyorsun.
Öl. Öl. <laughs> Alın size doğal bal. Cemre'yi şişeye nasıl sığdırmışlar?
Ya.
Oh! Hakiki bal. Bir bal olana tam bir değil, iki değil, üç değil, tam beş şişe bal.
O balı şişe.
<laughs> İngilizce klavyede kaldım yanlışlıkla.
Abla yardım edecek misin?
Küreğim yok.
Küreğini Eren'den alabilirsin.
Küreğim yok. Eren atsana bir tane.
Eren.
<laughs> Eren. Göklerden bir kürek istiyorum şu an. <laughs> Attı gerçekten.
Allah'ım bana bir kürek ver.
Nereye gitti? Hah, burada. Eyvallah. Yemek ye artık. Yok. Aa, biz de pillager keseceğiz Eren.
E bu ne Eren?
Cemre gel. Bir dakika yemek yiyeyim bir dakika.
He.
Cemre saldır. Dur dur saldırma dur dur. Üç. Eren dur dur Eren dur. Heh. Cemre koş. Saldır Cemre.
Ananı bacını.
<laughs> Lav lazım.
Lav lazım. Nereden çıkartayım Eren?
Eren aşağı kova atsana. Çok uzağa atma ama. Dibine düşsün. Ay, sağ ol. Ee, şöyle. Eren aşağı su koydum.
Aha.
Tutturursan aşağı sağ salim atlayabilirsin zamanı geldiğinde.
Abla görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun?
Aa, çok iyi. Bayrak onu asalım. Buraya as hatta. Tam buraya as.
Vurma vurma ya.
Aha, gerçekten lavmış.
Ben sana ne zaman kötülük yaptım Eren?
Hayattaki şansımı burada kullandım gerçekten. Yukarı nasıl çıkacağım? Ee, Eren bir kova daha versene.
Yakalandın Eren.
Yukarı çıkman lazım. Lavı nereye koydun şimdi?
Abla. İntihar edeceğim ya. İyi, ben böyle de derim. E demedin ki suya düştüm.
Eren bana bir su atsana ama ya. <laughs> Eren ya. Eren. Siper et, siper et. İki eline siper et. Cemre bu geceden sağ çıkarsan beş lira.
Tamam.
beş ama sadece.
Savaşmayacağım ben onlardan kaçacağım.
Savaşacaksın, gel şuraya. Kaçarak ben de sağ kalırım.
Hayır. Tamam kal. <laughs> Tamam kal.
Yok sana beş lira. Hiç eğlenceli değilsin Cemre. <laughs> Onda da sağ kalamadın, Allah kahretsin.
Bu arada creep.
Onu bile başaramadın ya.
Hayır. <laughs> Hardcore. Hard R P.
Lav daha aşağı bile inmedi. Sen bunu beş saat önce koydun. Hala aşağı inmeye çalışıyor lav. Eren yapıyor musun? Orayı göremiyorum.
Eren intihar etti bence. Tamam ne oldu şimdi buraya çık- Eren kutuyu al.
<laughs> Hop.
Tamam sen verdin benim.
Hop. Oh. Neyse. Cemre tut.
Abla.
Güzel. Sen bana aura mısın? Aa tavşan.
Abla ne yapıyorsun?
Hiç.
<gasps> Tavşan mı katlettin sen?
Hayır.
Peki neden öldürdün?
Öldürmedim. Tamam. Şimdi böyleydi değil mi? Buraya geliyorlardı. Biz buradan vuruyorduk. Hani buraya düşecekler. Yok mu? Ay dur Cemre, fazlalık yapıyorsun burada şu an. Ya sadece kaos var. Gerçekten öyle.
Şimdi <laughs> arkadaşlar inin aşağı. Buraya blok koymam lazım. Öyle. Kafam çok karıştı şu an. Onların bir kalbi kalması lazım. Zorunda mı? G T'den bakıp yapsanız daha mantıklı, böyle çalışmayacak gibi. Niye Yusuf çalışmasın? Bence gayet çalışacak ya. Ya Cem, <laughs> birbirimizi tamamladık resmen. Enderman kaç blok yüksekliğinde?
Bak ben.
dört mü?
Abla yanlış yapıyoruz. YouTube'dan bakın.
Dur dur o zaman bir tane daha şöyle olacak.
Tek bir tane taş var bunda abla. Şu anda da ona bakıyorum zaten.
<laughs> Tamam. Ya ben şimdi anladım. Ya. Ya.
Ya.
Beğenmiyorsanız <laughs> gidin kendiniz yapın kendi serverınızda. Ben bunu kendi mimari eserim olarak yapıyorum. Merdiven var. Aa, bu arada işe yaramış. <laughs>
Evet bu arada onu da fark ettim.
Ha patladı ya, Allah kahretsin ya. Eren sunucudan mı çıkmış?
Teşekkürler.
Ya sıçayım.
Evet.
İşe yarıyor ama çok sinirim bozuldu şu an. Dur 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 Cemre.
Selam.
Cemre atla. Cemre at. Böyle <laughs> yukarı doğru gideceğiz.
Abla bizi...
Mal aşağı düştü. Creeper düştü. Creeper düştü. <laughs> Susar. Herkes susar.
Abla bu bilmeyen arkadaş kimseyi bana... Kim?
Ay Allah. Ben oynamayacağım ya.
Neredesin abla?
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Aa, kara kış gibi. Ara.
Aa, altın botlu zombi doğmuş. Tamam, şimdi buraya zombi düşüyor. Biz de öldürüyoruz.
Hani ama zombi yok.
Recep. Skill ya. Sıçayım. Neyse şimdi buraya gelecekler. Biz de bunları döveceğiz. Ya da düşer düşmez ölecekler, bilmiyorum.
Ne zaman gelecekler?
Bir şey.
Bakacağım ses geliyor mu?
<laughs> Gelecekler bakalım. <laughs> Gelmiyorlar. Gelecekler.
Ananı...
Şimdi her şey tamam. Sadece ölmemeleri gerekiyor hemen. Abla fareye <laughs> benziyor, ne diyorsun? Doğmuyorlar.
Yukarıdan bir şeyler düşüyor.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, yukarıdan bir şeyler düştü gibime geldi.
Yağmur yağıyor Cemre. <laughs> Hadi gelin, hadi gelin. Şu yukarıdaki merdivenleri kırayım da Cemre yukarı çıkmaya çalışmasın artık. Bunlar blokları çalıyor yukarıdan. Halı koy bir de en üstüne.
Artık.
Niye?
Yeter yeter, bu şimdi mi söylenir?
<laughs> Gerçekten çok geç söyledin ya. Dur bir bakacağım internetten. Minecraft zombi kaç blok yüksekte doğar? Ne yapmaya çalışıyoruz? Farm yapıyoruz.
Kim diyor onu?
Cemre sen blok getirsene biraz daha bana. Allah.
Tamam.
Köpek ya.
Biz nasıl başardık?
Gelin hadi.
Gelsenize.
Tamam Yusuf, şimdi başardık. Minecraft Launcher'dan mı yükledin acaba? Hayır. Üstü kapat. Evet, düşecekleri yeri kazdım gerçekten Yusuf, o aklıma geldi. <laughs> Yukarı çıkma ki spamlansınlar, aşağı in. Biz <laughs> Neden düşsünler?
Tamam.
Mal oldukları için yürüyecekler işte şeye doğru, deliğe doğru. Düşecekler. Aa bak düştü mal. Zıplama.
Efendim. Ne oldu?
Aa creeper düştü. Aptal creeper, öyle mi düşülür? Aa ya ölmeyin hemen.
Ne iş?
Tamam.
Aha bir dakika bak şu son dokunuş yapabilir miyim?
Yeter. Yapabilirsin tabii ki. Aman tanrım. Dokunuşu gelen gören geliyor, gördün mü?
Şuraları da koymamız lazım. Dur. Dur bunu da öldüreyim.
<laughs> Tamam Cemre.
Hadi.
Üç deyince atlıyoruz.
Bir.
Bir, iki, üç.
Üç demeden atladım.
Aslında geç bile kaldın.
Hayır. Hiçbir aldım buraya.
<sighs> Oh. Oh. Sıcakladım. Yayını kapatayım. Görüşürüz Yusuf. Bu yayında eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Başka kimse yok diye sana görüşürüz diyorum. İyi geceler.
Bay bay. İyi geceler.
Bay bay.